Get the fuck out of here, batsu.
Onu ben çek ettim, dolu değil ah. 9 mil hiç komik değil ah. Varım ama yorgunum, iyi mi? Kapattım, değiştim ben tüm seyri. Ver ona zehri, hissetsin beyni. Çalmasın teybim, başlasın raid'im. Daha ben neydim? Olmadı çiğnim, ara sıra bakar ona özenir beynim ah. Chain orijinal değil ama parlıyor. Götündeki ateşi ben harlıyorum. Olmadı geri seni sansürlüyorum. My nigga pitbull'sun, havlıyorum. Bu kadarı kafi, seni almıyorum. Birden ona kadar sayıp bana ağlıyor. 100K bana hiç kalmıyor. Bunun sonu yok, olamaz hiç, ayıkmadın mı? Sana bana bakmazlar, bunu anlamadın mı? Bunun sonu yok hiç, ayıkmadın mı? Sana bana bakmazlar, bunu anlamadın mı? Gözümde değil hayır, cebimde vizyon. Yapay zeka verse yazdı, senin yok misyon. Tabi seni biliyorum bro, okey. Yaşıyorsun 2013 gizli bey. Bu kadar iki adım koysa ter atar. Dizdim güzel bir avatar. Bu işte baya bir para var, bilirsin. Olmadık yerde delirsin. Ne yapayım? Baya bir baya bir baya bir belirsiz ah. Kabul et, kabul et, sen bir kerisin. Yüzüne tükürsem şifa dersin, beyinsiz ah. Top bir one fire, teach me. Herkes bakar bir değişik. Kelimeler garip bir denişik. Cebinde para yoksa kerisik. Bu balistik ah. Kafanda patlar ne içtik? Kıvrım kavisli. Bunun sonu yok, olamaz hiç, ayıkmadın mı? Sana bana bakmazlar, bunu anlamadın mı? Bunun sonu yok hiç, ayıkmadın mı? Sana bana bakmazlar, bunu anlamadın mı?
バツビートが加速する。
Kafana doğru ratatata, dayanma lütfen sakatata. Ne yaptı gün boyu, bir günde olsa bana trip atar. Kapattım gözleri, rüyamı attı üstüme yazar kasa. Onun bir vasfı yok anca only'den bir tonla para kasa. Kendini düşün be ara sıra. Lütfen, senin kafan sarhoş dünden. Ana seni kesmiş sütten. Kafan çalışmaz o yüzden. Yeniden tekrarla yapıştır üstüne yeniden. Adamın baya bir geliyorsun geriden. Baya bir geliyorsun geriden.